Bir abimizin babası elin bir hastalığa yakalanıyor. Öldürücü bir hastalığa. Risale okuyan bir adam. Toplamış ailesine demiş ki ben işte bu hastalığa yakalandım ve öleceğim. Gidişatım onu gösteriyor. Ve şu sözleri kullanmış. Bu vücut Allah'ın. Pazardan almadım, para verip almadım, hak edip almadık. Allah bu vücudu bize hediye etti. Bu vücut Allah'ın demiş. Akciğer Allah'ın. Akciğere vermiş olduğu hastalık o da Allah'ın. Hepsi Allah'ın. O zaman niye üzüleyim? Niye dertleneyim? Manasında bir konuşma yapmış. Gerçekten ben de düşündüğümde hastalandın değil ve başına bir hadise geldi. Ya bu beden Allah'ın, bu kainat Allah'ın, sana vermiş olduğu cihazatlar Allah'ın, başına gelen musibet de Allah'ın. Allah da sonsuz şefkat sahibi, merhamet sahibi bir mesajı var. O musibetin arkasındaki mesajı anla, hayatını çeki düzen ver, ona göre yaşa. Bu fani hayata bedel ahiretini yakma. Sonsuz alem seni beklerken burada beş para etmeyen günahlarla sonsuz azabı hak etme. Her birinin bir mesajı var. Her şeyin Allah'tan geldiğini bilip buna göre itikad edersek Allah'ın izniyle, imanımızın nuruyla kainata meydan okuyan Müslümanlar olabiliriz.